Evet, e, S beş T V'den herkese merhaba. E, bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi Almanya'da ama Türk tabii ki. E, orada tasarım okuyor. E, biz onu yakından tanıyoruz. Çünkü ben e, bir takım olaylarına şahit oldum, dikimlerine falan. E, bir de kendisini tanıyalım. Bakalım neler yapmış, neler yapacak. Türkiye'ye döndüğü zaman e, mı e, tasarımcı olaraktan çalışacak ya da Almanya'da mı? Merhaba Eray, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, biraz kendinden bahseder misin? Kimsin?
Evet.
Eray kim?
Eray, e, Almanya'da doğma büyüme oldu. yirmi iki yaşındayım. E, moda okuluna gidiyorum e, şu an. Son senemdeyim. E, evet, tam olarak e, tasarım yapıyorum, çiziyorum. E, kalıp e, yapıyorum. E, evet,
Peki, şimdi bu çizimden sonra da e, çiziyorsunuz. Ondan sonra kalıba çıkartıyorsunuz.
evet, aynen.
Kalıptan sonra işte pastalatıyorsunuz.
Çiziyorum, kalıp. Evet,
Kesimler oluyor. Değil mi?
<laughs> evet.
E, ondan sonra e, peki bir modelin üzerinde sadece siz çiziyorsunuz.
Hı hı.
Tamam, eyvallah, ama bir modeli giydirdiğiniz zaman Ee, onun üstünde de e, prova yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
O bazı mankenler prova mankenleri.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
E, çok dikkatimi çekiyor e, ve merak ettim.
Hı hı.
İlk defa size soracağım. Bu e, tasarım yaptığınız zaman e, kızların üstüne böyle ayarlama yapıyorsunuz ya, e, iğne falan batıyor mu onlara?
Evet. Yine batmıyor. Dikkatli olmamız gerekiyor ama batmıyor aslında. Genellikle bize batıyor yine.
<laughs>
Onlara e, batamayacak yani. Yoksa kızarlar bize.
Öyle mi?
<laughs> Aynen kızıyorlar.
Kızıyorlar. Peki Türkiye'de beğendiğin en iyi e, manken model hangisi? Yani sen Türkiye'ye döndüğün zaman ya da Almanya'da e, bu okulu okudun.
Evet. Hı hı.
Hangi mankeni giydirmek istersin?
Hangi mankeni giydirmek isterim? Ee, Gigi Hadid var. O Amerika'da yaşıyor. Onu giydirmek isterim. Veya Naomi Campbell çok e, çok iyi e, manken bence. Ee, evet bunlar ikisi aslında.
Peki Türkiye'de Türk mankenlerini kimi giydirmek istersin?
Hiç tanımıyorum maalesef Türkiye mankenleri.
Tanımıyorsun.
Maalesef.
Peki ben e, tanıştıracağım. Bir Özgür Ulusoy var mesela.
İnşallah.
Çağla Şikel var.
Çağla Şikel'i tanıyorum. Onu çok seviyorum. Çok güzel yüzü var bence. Ee, çok güzel fiziği var.
Çok iyi dostumuz, çok iyi de arkadaşımızdır.
Evet.
Peki başka Özgür Ulusoy var.
Aynen. Hı hı.
Ee, daha bir sürü e, modeller, mankenler var.
Hı hı.
Defileye çıkanlar var.
Evet.
Yani e, ben Türkiye'ye geldiğim zaman e, şu manken, şu modelden çalışmak istiyorum dediğin e, sadece Çağla Şikel mi var?
Hı hı. Dediğim gibi hiç tanımadığım manken yok. Çağla Şikel'i tabii ki tanıyorum. Ee, Cennet Mahallesi'ni tanıyorum. Ee, tanıyorum evet.
Öyle mi? Ha, çok iyi.
Ee, eskiden bakıyordum çocukken. Çok seviyordum.
Evet.
Ee, o yüzden buraya geliyorum tanımak için. Herkesi.
Peki Bir şey dikkatimi çekiyor. Yani e, gerek Almanya'da gerek Türkiye'de e, çok ünlü modacılarımız var.
Hı hı.
E, bunlar hep e, böyle sizin gibi e, okuldan yetişmiş e, arkadaşlarımız var.
Evet.
E, ne tür e, tasarımlar e, tasarlamak istiyorsun?
E, ben e, genellikle e, gece kıyafeti yapmak istiyorum, tasarlamak istiyorum. E, evet, aslında gece kıyafetleri kadın kadın için.
Peki o gece kıyafetlerinde e, abartısı ne olmalı? Ya da e, çok abartılı mı, taşlı mı ya da e, çok e, dekolte mi, bacak dekoltesi mi, sırt dekoltesi mi ya da göğüs dekoltesi mi?
Abartılı ol- olabilir, evet. Hı hı. Evet.
Senin tercihin hangisi olabilir?
Ve hepsi olur. Açık olsun, üstü açık olsun, arkası açık olsun, dekoltesi olsun. Hepsini beğenirim. Modele e, modele göre hani
Peki en tercih ettiğin e, hangisi var? Bacak dekoltesi mi, sırt dekoltesi mi, göğüs dekoltesi mi?
hepsi güzel. Kişi bence e, kadına bağlı. Hani kadının bacakları güzelse bacağı açarız. Dekoltesi güzelse dekolteden bir şey yaparız. Arkası güzelse arkadan olur. Hani çok farklı bence kadına kadına göre.
Kadınlara göre.
Aynen kadınlara göre.
Peki e, bu tasarımlarını yaptığın zaman hiçbir e, defile düşündün mü? Ya da ben de bir defile yapayım, kıyafetlerimi tanıtayım, hiç öyle bir e, fikrin oldu mu?
Oldu ama şu an e, daha çok e, okula şey yaptım. Önem verdim. O yüzden o biraz yan tarafa kaldı.
Hı hı. Hı. Peki yapmak istiyorsun değil mi?
Ama yapmak istiyorum. Evet.
E, çizimlerin var mı?
Çizimlerim var. Var.
E, kendi çizdiklerin var, çizimlerin var.
Var tabii ki de var.
Peki o çizimleri tasarladıkların var mı?
Ee, var o da var evet.
Var.
Hı hı.
Yani e, Türkiye ikinci gelişinde o tasarımları e, getirmiş olsan, biz burada e, tanınmış ya da tanınmamış no name de olsa önemli değil.
Hı hı.
O bir modele mankene giydirsek, e, ufak bir e, showroom defilesi yapsak olur mu?
Evet. Olur tabii ki olur.
E, kaç tane e, var senin elinde şu anda?
Sevinirim. Ee, e, kuzenimin için, e, kuzenin için e, iki tane model yapmıştım. İkisi de gece kıyafetiydi. Hani abartılı bir şey değildi ama e, gece kıyafetiydi. E, evet. Gece kıyafeti yaptım.
Bence e, bir kadının e, gece e, giymesi, gece kıyafeti dekoltesiz e, düşünemiyorum. Çünkü onun dikkatini çekmesi lazım.
Evet.
Yani
Ya göğüs tarafı güzel olunca niye olmasın?
çünkü bütün basın e, orada olduğu için de e, şimdi bizim bir tane defile e, yapıldı Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
E, Antalya'da defile yapıldı. Benim de çok sevdiğim bir modelim var. Onu ben yetiştirdim. E, hatta ilk e, şeyini Yıldırım Ayrıkçık'a çıkarttım kızı.
Evet. Hı hı.
E, Antalya'da Paris Hilton geldi. Ee, Paris Hilton düştü.
Güzel, bayağı güzel.
Aynı sırada yürürken bizim kızımız yürüdü. Ben de haber yaptım.
Aa,
Paris Hilton düştü. Ee, Nur Kübra Yıldız yürüdü diye bir haber yaptım.
evet. Hı hı.
E, ve bütün dünyada e, o e, benim modelimi tanımaya başladı.
Hı hı.
Peki böyle e, fashion week'ler var biliyorsun. Yeni başlıyor.
Evet.
E, bayağı ünlü modacılar var.
Hı hı.
Şu anda e, sadece dijital çekimleri var. Şey yok.
Hı hı.
İzleme diye bir şey e, kaldırdılar e, Mercedes-Benz.
Evet. Hı hı.
E, bunun için ne düşünüyorsun?
Bence sağlık daha önem önemlidir böyle şeylerden. Tabii ki kötü bir yandan kötü ama sağlık hep bir numaradır bence. O yüzden
Peki e, eğer ki sen Türkiye'deysen e, benim misafirim olur musun? E, izlemeye beraber gider miyiz?
tabii ki de tabii ki gideriz İnşallah.
Gideriz, tamam. E, bu arada da başka bir iki defile daha var.
Hı hı.
O defilere seni davet etmek istiyorum.
Olur.
E, o defilede e, insanların giydiği kıyafetleri görmelisin.
Hı hı.
Ya da eleştirmelisin. Yani burada en güzel şey eleştiri.
Evet.
Yani e, rüküş dediğimiz, yani e, rüküş giymiş olabilir ya da hakikaten de e, bacak dekoltesi vardı ama bacakları yamuktur.
Hı hı. Evet.
Ama e, kız
Bacaklarını seviyordur belki ama o e, bence e, o elbiseyi yapan onu şey yapacak. E, hani giymesi gerekiyor ve giymemesi gerekiyor. O bence yapana ait bir şey.
o peki e, en sevdiğin renkler nedir? Yani e, tasarım yaptığın tasarım yaptığın zaman.
Ben siyahı çok severim. Aslında siyah ama bir renk değildir. Bildiğimiz gibi siyah aslında bir renk değil.
Evet.
Siyahı çok severim. Ee, komple beyaz giydim ama beyazı hiç sevmem aslında. Ama bilmiyorum, hava güzel. <laughs> Beyaz giyeyim dedim. Biraz açılsın. Ee, ne severim? Yeşili severim çok.
Hı.
Yeşil severim. Ee, mavi, kırmızı. Her, her rengi severim aslında ama siyahı en çok siyahı severim.
Peki senin rengin nedir?
Siyah.
Kesinlikle siyah.
Aynen.
E, siyah aslında bir renk değil dediğin gibi ama hataları kapatabiliyor değil mi?
Evet. Kapatıyor.
Kapatıyor.
Öyle. Kapatıyor.
Anladım. Peki e, Türkiye'ye geldiğin zaman e, bir de staj yapmak e, düşüncem var değil mi?
Evet.
E, örnek vereyim, bu stajı bir ünlülerden mi yapmak istiyorsun ya da e, yani ünlü değil de güzel tasarımcılar tasarımcılar var.
Tabii ki.
Onlardan yanında mı çalışmak istersin?
Evet.
Gelinlik mi, abiye mi ya da e, spor kıyafeti hangisi olabilir?
Evet. Eee, belirli bir modacım yok aslında hangi nereye gitti, gitmek istediğimi. Ortamı iyi olsun, çalışma şey iyi olsun, e, kliması iyi olsun. Ee, iyi önereyim. Hani oraya gidersem de bir şey öğreneyim. Boş boş gelmeyeyim yani buraya staj yapmak için.
Peki <clears throat> e, bunu da özellikle sormak istiyorum. Staj yaptığın dönemlerde e, Sadece tasarım mı ya da e, bir dikiş var mı?
Dikiş, dikiş olsun.
Yani mesela bir e, bir overlock e, kullanıyor musun?
En çok dikiş severim aslında zaten. Hı hı.
Ya da bir çift iğne kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Ya da bir reşme kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Ya da bir pastal atabiliyor musun?
Evet.
Kesim yapabiliyor musun?
Evet.
E, yani çünkü tasarımcı dediğim zaman e, ben bunlara dikkat ediyorum. Yani sen sadece çizim değil.
Evet. Hı hı.
Yani bunu tabii ki bu senin işin değil ama e, yapabilmek olanakları başkadır. Yanında çalışan insanlar zaten yapacaktır.
Hı hı.
Sen tasarımcısın, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama e, bir kıyafeti e, bir modelin üzerinde e, tanıtacaksın. Çünkü e, model nasıl olmalı ya da manken nasıl olmalı?
Manken hiç düşünmedim aslında. Manken e, her kadın e, hani her fiziği severim, her şeyi severim aslında. Bende o şey yok. As böyle e, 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 şey adı neydi? İnce olması gerekiyor veya hani ben o, o şeylere şey vermiyorum, öne, önem, önemsemiyorum.
Peki şöyle ben bir şey e, soracağım. Sıkıştırıyorum seni yavaş yavaş, ona giriyoruz. E, bir manken bir defilede kıyafetimi tanıtmalı, ön tarafa çıkartmalı, kendisini mi tanıtmalı?
Hı hı. E, tabii ki kıyafet. Hani o kıyafeti e, kıyafeti e, taşıması, evet, taşıması gerekiyor.
Taşıyabilmeli değil mi? Aynen, ben de onu düşünüyorum. Peki e,
Ama o be- bence fizikle alakası bir şey yok. Hani yüz ifadesi iyi olması gerekiyor.
yok.
Fiziği güzel. Tabii ki ama ondan bence hani ince olması gerekmiyor mankenin.
Mesela şimdi e, artık bir moda oldu. Eskiden e, göğüsler e, seksen beş doksan aranıyordu.
Evet.
Şimdi neredeyse yetmiş beş ya da yetmiş göğüsler aranıyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Öyle.
Çünkü artık daha güzel taşıyor.
Evet. Taşınıyor.
E, zaten e, kızın yüzünün güzel olması hiç önemli değil. Neden diyeceksin? Zaten çirkin kadın yoktur. E, bakımsız kadın vardır.
Evet. Tabii ki.
Bir de evet.
Her insan güzeldir. Her insan kendi şeyine güzeldir.
Bir de zaten o makyaj yapıldığı zaman e, sen tanıyamıyorsun.
Evet. Değişiyor. <laughs> Evet.
Değişiyor. Kız değişiyor.
Öyle.
E, özelliğinden çıkmış oluyor.
Aynen.
Bence bir manken modeli iyi bir e, tasarımcının modelini taşıyabilmeli. Çünkü neden defile yapıyorsunuz? O modeli satmanız lazım.
Tabii ki.
Çünkü ondan para kazanmanız lazım.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Tasarımınızı göstermesi lazım diye düşünüyorum. Sizin düşünceniz ne?
Ben de öyle düşünüyorum aslında. Hani elbiseyi satmam gerekiyor tabii ki de. Güzel, e, dış görünüşe güzel görünmesi gerekiyor. O yüzden tam böyle ortasını bulmam lazım aslında e, modacı olarak. Böyle
Peki e, bütün modacılar hep P R yapmak peşindeler.
hı hı, hı hı,
P R yaptırıyorlar. Sence neden? Ya da neden defile yapılıyor?
hı hı.
Neden? Çok iyi bir soru neden?
Dedim ya sıkıştıracağım.
Evet. Ee, neden? Ee, çok iyi bir soru. Ee, tabii ki her modacı en iyisi, en iyi çalışanları ister yanında. Hızlı olması, hızlı olması gerekiyorlar. Ee, evet o yüzden aslında.
Bence P R yapıyorlar. Çünkü bir defile yapıldığı zaman iki yüz üç yüz kişi görüyor.
Hı hı,
Bütün modacılar görüyor. Bundan yirmi gün ya da on beş gün evvel e, yurt dışından gelen misafirler vardı.
hı hı.
E, gecelik değil de e, pijama e, defilesi yaptık.
Evet. Hı hı,
E, gemide.
hı hı,
Ama o yurt burada e, yurt dışında e, gelenlere e, sunuldu. Gece şey e, pijama defilesi yapıldı.
hı hı.
Peki e, çoğu zamanlar e, fuarlarda e, giyim e, fuarlara açılıyor. Hiç fuarlara gittin mi? Gitmeyi düşünüyor musun?
Fuar tam olarak ne oluyor?
Fuar e, sergi.
O ne oluyor?
E, sergi e, büyük bir alanda herkes e, kıyafetlerini tanıtıyor.
Hı hı. Hiç gitmedim. Ama gitmek isterim tabii ki.
Tamam, onu da ben e, destek olacağım size.
Hı hı.
Bazı e, şeyler var. Bize bunlar hepsi geliyor. Ben de sana atacağım mailden. Oralara gidebilirsin.
Evet olur.
E, peki e, başka söylemek istediğim şeyler var mı?
Başka e, söylemek, hadi tabii ki e, buraya gelmem, te- ona teşekkür etmek isterim tabii ki de. Eee, çok sevinirim buraya gelmeye. Yani İstanbul'da zaten Almanya'da yaşıyorum şu an. Son senemi e, yapmaya çalışıyorum.
Peki Eray. E, hep Eray dedik değil mi?
Evet.
Ama Eray soyadı yok mu?
Çınar.
Lütfen söyler misin?
Eray Çınar.
Peki Instagram adresin var mı? Sosyal medya var.
Var.
Lütfen söyler misin?
Var.
İnsanlar seni oradan takip etsinler.
Tamam. Ee, Instagram sayfam Munayer. Ee, YouTube maalesef yok. Hiç başlamadım.
Açacağız.
Tamam olur. Ee, tek Instagram kullanıyorum. Munayer.
Peki. Sayın seyirciler, e, bugünkü konuğumuz çok değerli genç bir modacı arkadaşımızdı. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.